Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Excel'de dış bağlantı, URL veya köprü nasıl oluşturulur? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Microsoft Excel'de Hyperlink özelliği sayesinde dilerseniz herhangi bir web sitesine, farklı bir çalışma sayfasına, aynı sayfadaki herhangi bir hücreye ya da bilgisayarınızdaki bir klasör ya da dosyaya link verebilirsiniz. Kullanılan bu köprüler yani linkler öncelikle zamandan tasarruf sağlar. Çünkü büyük bir çalışma kitabında bir tıkla istediğiniz yere ulaşabilir ve ihtiyaç duyduğunuz bilgileri aramak için zaman kaybetmemiş olursunuz. Excel arayüzünden çıkmadan belgeler, harici dosyalara veya klasörlere erişebilmeniz odaklanmanıza yardımcı olacak ve iş akışı sağlayacaktır. Diğer web sitelerine vereceğiniz bağlantılar sunumlar sırasında Excel ve diğer destekleyici materyaller arasında sorunsuz bir şekilde geçiş yapmanızı sağlar. Gelelim Excel'de dış bağlantı, URL ya da köprü nasıl oluşturulur? Hemen bir Excel sayfası açalım arkadaşlar. Diyelim ki şurada bir URL oluşturacağız. Bakınız sağ tıklıyoruz, bağlantı diyoruz. Açılan sayfada adres satırına eğer direkt olarak URL'yi yazarsak, şurada bir hata var, ve tamam butonuna basarsak bakınız URL şeklinde görünecektir. Buraya tıkladığımızda da hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi sordum.net ana sayfası açıldı. Dilerseniz bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Link buradaya tıklandığında sordum.net sayfası açılsın. Hemen link buradaya sağ tıklıyoruz, bağlantı diyoruz. Ve yine aynı şekilde buraya sordum.net URL'sini yazıp tamam butonuna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, iki farklı URL'miz var. Tabii ikincisi daha şık oldu. Buraya tıklandığında direkt olarak sordum.net ana sayfası açılmaktadır. Eğer istersek farklı bir sayfaya da link verebiliriz. Mesela bir sayfa oluşturalım şuradan. Sayfa 2 olsun. Sayfa 1'deyken sayfa 2'ye link vermek için şuradaki hücredeyken yine bağlantıya tıklıyoruz. Bu sefer var olan dosya veya web sitesi değil, bu belgeye yerleştir diyoruz. Ve neydi? Sayfa 2'ye link verecektik. Onu seçiyoruz. Hangi hücreye gitsin? A1 yazıyor. Tamam. Bunu değiştirebiliriz de. Fakat A1 uygundur. Tamam diyoruz. Bakın arkadaşlar, sayfa 2 A1 diye linkledi. Buraya tıkladığımızda sayfa 2'ye geçiş yaptı ve A1'e gitti. Aynen buradaki gibi tekrar bunu sağ tıklayalım. Köprü düzenle diyelim. Görüntülenecek metin kısmına sadece sayfa 2 diyelim. Tamam dediğimizde artık buraya tıkladığımızda sayfa 2 A1 hücresine gidecektir. Peki sayfa 1'deyken A1 hücresine link vermek istediğimizde ne yaparız? Şu hücreyi seçelim. Bağlantı diyelim. Bakın arkadaşlar, bu belgeye yerleştir. Bu kısım seçili olacak. Sayfa 1 seçili olacak ve burada da A1 veya işte B2 kafanıza göre yazın. Tamam diyelim. Şimdi ben buraya tıklarsam Bakınız A1 hücresi anında seçili hale geldi. Tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi A1 hücresine gitti. Şimdi tabii bazı arkadaşlar hemen şu linklerin altı da çizgili olmasın diye akıllarından geçirebilirler. Evet, bu da mümkündür. Mesela sayfa 2 veya hadi link burada kısmına geçelim. Link buradayken sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Hücreleri biçimlendir diyoruz. Karşınıza bu şekilde bir tane arayüz gelecek. Burada yazı tipi sekmesine geçelim. Alt çizgi kısmında tek diye bir yazı var. Bakın aşağı açılıyor. Bunu hiçbiri olarak seçip tamam butonuna tıklarsak bakın görüyorsunuz üzerine gittiğimde direkt https sordum.net linkini görebiliyorum. Ama altında link kalmadı. Tıklandığında da direkt sordum.net'e gidiyor. Aynı işlemi sayfa 2 veya buradakine de uygulayabilirsiniz. Peki link kaldırmak istediğimizde ne yaparız? O zaman da diyelim sayfa 2'ye link vermiştik. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar, köprüyü kaldır diyoruz. Bakınız artık bu bir link değil. Üzerine gittiğimde fare ucu el şeklini almıyor. Yani tıklanabilir değil. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.